Ve cemaatlere bakışınız.
Şimdi imam kardeşimiz aradı. Oğlumla konuşur musun dedi. Peki dedim, olur. Geldi. Oğluyla beraber. Öğretmen lisesinde okuyor kardeşimiz. Kendinden o kadar emin ki bu maili gönderenler gibi. 3. sınıfta Nesefi dersindeyim, İFAM'da. Kardeşlerim de şahit olsunlar. Sorun, problem nasıl çözülür? Dedi ki hocam bana Kur'an'dan ayet oku dedi. Yani uydurulan dinin esaslarına bahsetme bana. Kur'an'dan ayet oku. Peki dedim, sana ayet-i kerimeleri okuyayım şimdi. Önce okudum, dedim ki Allah Teala فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Buyuruyor ki yemin ediyor. Kur'an-ı Kerim'de yemin var bu ayette. Yemin olsun ki فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Aranızda tartıştığınız, ihtilaf ettiğiniz konuda Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı hakem yapmadıysanız iman etmiş olmazsınız. Bu ayet kıyamete kadar geçerli mi kardeşim dedim. Geçerli hocam dedi. Peki Allah Resulü aramızda yok. Ahirete irtihal etti. Peki bu ayet kıyamete kadar geçerliyse diyor ki ayet peygambere soracaksınız. Peki kime soracağız kardeşim? Durdu. Peki başka bir ayet okuyayım sana. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Allah ve peygamber hükmü varsa o zaman Müslümanın tercih hakkı yok diyor. Bu ayet kıyamete kadar geçerli mi? Geçerli hocam. Peki Allah Resulü aramızda yok. O zaman kime soracağız kardeşim? Yani madem ki bu ayet kıyamete kadar geçerli olacak, yani Kur'an-ı Kerim şunu söylemiyor mu? Yaşarken ona soracaksınız. Ahirete gidince de onun sünnetine soracaksınız. Yani aslında Kur'an Müslümanıyız diyenler eğer Kur'an'ı bir meal Müslümanına mahkum olmaktan kurtulabilseler, medreseye gelseler, ilmin dünyasına girseler, ilim adamları onlara rehberlik edecekler. 5 yıl sonra artık diyecekler ki Kâlallahu Teala ya da Kâle Resulullah diyecekler. Sonra devam ettim ona. Dedim ki kardeşim bak Allah Teala buyuruyor ki Ya eyyühellezîne âmenû ati'ullâhe ve ati'ur rasûle ve ulul emri minkum fe in tenâza'tum fî şeyin ferudduhu ilallâhi ve rasûl. Yani ayet-i kerime okuyunca anlayabilir mi okuyucularımız? Çok okumayayım mı ayet-i kerime?
Yani çoğu şey yapmıyor hocam.
Anlıyorlardır.
Türkçesi olmayınca ne yazık bu eğitim sistemi.
Vereyim kısaca onlar manalar.
Evet.
Şimdi burada da diyor ki eğer aranızda bir niza varsa yine Resulullah'a gidin. Peki Resulullah aramızda yok. Kime gideceğiz? Onun sünnetine gideceğiz. Efendimiz Aleyhisselam sünnetine gitmeyi bize emrediyor. Şimdi şurası mühim Nevzat Bey.
Arkadaşlar bu fotoğrafı da ekrana verin hocam konuşurken.
Evet.
Bahsettiği fotoğraf. Buyurun hocam.
İşte bu kardeşimiz Aksaray Üniversitesi Burada yoğun olduğundan katılım ayaktaydılar. İşte orada kapının o tarafında ayakta kardeşlerimiz var. Kardeşimiz de öndeydiler. Aldım o kürsüye, babaları getirdi, oturttular.
Allah bağışlasın, çok şirinmiş.
6 yaşında Ayşe kardeşimiz, babası matematik öğretmeni, tamamen kendi isteğiyle giyiniyor.
Evet.
Ben de kardeşlerimize dedim ki sorarsanız İslam kıyafeti nasıl olacak İslam kadınının, işte Ayşe'ye bakın.
Konu dağılmasın, erkeğin giyimini de soracağız hocam. Buradan devam edelim, onu da soracağız.
Evet.
Kur'an Müslümanlığı, evet.
Peki sonra bu kardeşimize dedim ki bunlar ayet mi? Ayet hocam dedi. Ayet sana Resulullah'a git diyor mu aleyhissalatü vesselama? Git diyor. Peki eğer Allah Resulü aleyhisselamın sünneti korunmayacak olsaydı, sahihi mevzuundan ayrılmamış olsaydı, Allah Teala bize ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule, Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Hem peygambere itaat etmeyi bize emrediyor, hem de onun sünneti korunmayacak ve ahirette bize bunun hesabını soracak. Bu Allah'ın adaletine uyar mı kardeşim dedim. Uymaz dedi. Ama hocam dedi, Allah Teala yani hüküm koyar, peygamber hüküm koyar mı hocam dedi. E peki sana ondan da ayet okuyayım dedim. Araf suresinde اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ الَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ.